Derya Kartal ile Kendini Sev programına hoş geldiniz. Konuğum diş hekimi Berna Aytaç. Hoş geldiniz Berna Hanım.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Ben ilk olarak bu pandemi sürecinde olduğumuz için onunla ilgili bir soru sormak istiyorum size.
Buyurun lütfen.
Zaten normal şartlarda da hayatımız çok stresli ama şu anda biraz daha üzerimizde baskı var ve diş sıkmaları <laughs> arttı.
Evet. Evet, bayağı.
<laughs> Değil mi?
Bayağı.
Bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Yani biz diş sıkmasının genellikle strese bağlı olduğunu varsayıyoruz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Genetik olarak aktarıldığını da biliyoruz. Pandemi öncesinde 4 kişiden 1 kişinin sıktığını tespit etmiş Dünya Sağlık Örgütü.
Evet.
Bir de pandemiden sonrasını siz hayal edin.
Gerçekten mi?
Son zamanlarda gelen hastalarımızdan çürük olmayan dişlerinde ağrılar, çene ekleminde ağrılar şikayetleri olduğunda sıkıyorsunuz diyoruz. Hayır diyorlar. Sonra 3 gün sonra evet haklıymışsınız ben sıkıyorum diye geri geliyorlar. Hepimizin başında o stres var. 3 aydan fazla evlerimizde oturduk, çalışamadık, üretemedik. Dolayısıyla evet sıkıyoruz. Peki biz ne yapıyoruz diş hekimleri olarak?
Hı hı. Ne yapıyorsunuz? Evet.
Biz diş hekimleri olarak aslında yalnızca dişleri korumaya yönelik ya da dişin çevresindeki çene eklemini ve dişleri korumaya yönelik bir eylem yapabiliyoruz. Stresinizi ortadan kaldırmak bizim işimiz değil. Biz yalnızca dişleri nasıl koruyalım, çene eklemini nasıl koruyalım bakıyoruz. Aklımıza gelen şey dişlerin birbirine sürtünmesi nedeniyle aşınması ihtimali var. Bunu engellemek için gece plağı dediğimiz plak takıyoruz. Onu da uykudayken kullanıyoruz. Yani gün içerisinde sıkmanızı da bilincinizle farkında olduğunuzda yapmamaya çalışarak.
O plak dediğiniz hocam takıl bir aparat mı?
Geceleri yatarken dişlerinizin üstünü kavrayan, üst çene ya da alt çeneye takabildiğimiz bir plak dediğimiz bir yapı var. Bu yapıyı gece yatarken ağzınıza takıyorsunuz. Dişlerinizi sıkar ya da gıcırdatırsanız dişleriniz birbirini aşındırmıyor da aradaki plağı aşındırıyor.
Anladım. Anladım.
Bir. İkincisi baskıyı bütün ağza yayıyorsunuz. Böylece 250 kilo basıyor bir insan ağzını kapattığında.
Dengeliyorsunuz.
O 250 kiloyu bütün dişlere dağıtmakla yalnızca sıktığınız taraftaki 3-4 tane dişin üstünde olması arasında dengeleme yapıyorsunuz.
Dengeliyorsunuz. Anladım. Koruyucu tedavi gibi bir şey oluyor.
Aynen öyle. Ama biz sebebi ortadan kaldırma yetisine sahip değiliz.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Peki hocam bu beyazlatma konusuyla ilgili de öğrenmek istediklerim var.
Aa, evet, son zamanların ciddi trendi, doğru.
Çok trendi. Evet, evet.
Tabii ortalıkta yani hepimiz daha güzel görünmeyi, daha fresh gülümsemeyi istiyoruz.
Hı hı.
Yani kendimizi sosyal olarak daha değerli hissetmek için, hatta aynadaki görüntümüzü daha güzel hissetmek için.
Evet. Aynen, aynen.
Beyazlatma ofiste ya da evde diş hekimi tarafından yapılan bir beyazlatma var. Bir de marketlerde satılan, diş hekiminin kontrolü dışında, hatta bilemiyorum ama belki de kimyasal olarak hızlı sona gelmek için, hızlı sonuca erişebilmek için yüksek konsantrasyonda ya da farklı kimyasallar kullanılarak yapılan ürünler de var.
Dışında.
Tavsiyemiz diş hekiminde yaptırması, kontrollü. Çünkü sizin dişinizin mine yapısına, sizin dişinizin diş eti çekilme miktarına, yaşınıza uygun olarak ve varmak istediğiniz renge uygun olarak seçimler yapıyoruz.
Aşama aşama bir de hocam siz gidiyorsunuz. Ben sizde deneyimledim. Hani böyle pat diye işte bugün açılacak ya da 3 seans yapacağım değil. Her seans sonrası benim hatırladığım kadarıyla dişteki hassasiyeti ölçerek ilerliyorsunuz.
Tabii yani sonuçta amaç estetik olarak bir yere varırken hastanın yaşam kalitesini bozmadan ilerlemek. Artık hani 20 sene önce ya da 25 sene önce çıktığı zamanki kadar bilgisiz değiliz beyazlatma konusunda. Hastalarımızı koruyabiliyoruz. Onlara yönelik birçok ürünümüz var, medikal olarak kullandığımız, ama gene de bir musibet bin nasihattan iyidir. Birkaç hastamızda yaşadıkça ha böyle de oluyormuş deyip daha küçük adımlarla ilerliyoruz. Sonuç daha kalıcı oluyor bana göre. Yani bu benim kendi bireysel düşüncem ama hepimizin dikkat ettiği şey aniden 8 ton 7 ton açmanın anlamı yok dişi. Yavaş yavaş açın.
Kesinlikle bir hassasiyet aynen olur ve kalıcı da olmayabilir, değil mi?
Oluşuyor, mutlaka oluşuyor.
Evet.
Yani sonra da o hassasiyetin geri dönmediği vakalar oluyor. Çok hızlı açtığınızda.
Oo.
Yani ağzınızdan nefes alamadığınız bir dünyayı düşünsenize.
O çok büyük sıkıntı.
En güzel şimdi düşünülüyor değil mi? Herkes maskeyle dolaşırken bir sızlıyor.
Değil mi?
Yani ben ilk 20 sene önce yaptırdığımda ürün kalitesi çok iyi değildi. Burnumdan nefes aldığımda dişlerim sızlıyor diye düşünüyordum.
O kadar.
O kadar. Şimdi Allah'a şükür hem kimyasallar değişti hem zaman içerisinde gelişti.
Orada doktorun da rolü var diye düşünüyorum.
Evet, yani mutlaka birazcık daha hastanın da bazen beklentisi çok yüksek oluyor.
Biraz
Onu ikna etmek için biraz dil dökmek gerekiyor. Yavaş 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 amaca ulaşalım. Kalıcı olsun demeye.
kalıcı olsun.
Ama kalıcı 3 sene.
Yani 3-4 sene içerisinde geri dönüyor en geç.
Tekrar dönüyor.
Dönüyor.
Peki devamında bir şey öneriyor musunuz? Macun öneriyor musunuz?
Benim kullandığım ürünün devam macunları var.
Aa, aynı ürünün.
Yani aynı ürünün, yani hatta işte son 1-2 seneye kadar eczanelerde satılmayan bir üründü.
Aa, çok güzel. Hı hı, hı hı.
Son birkaç senedir eczanelerde de satılmaya başladı. Devam macunları var. Onları kullanırsanız beyazlığı daha uzun süre kalıcı olabiliyor.
Daha uzun.
Birçok ürünün de var böyle devam macunları.
Ve hem güvenli de yani çünkü marketlerde çok fazla var ama.
Yani tabii hekim aynen o marketlerdeki ürünler hani kötüdür diyemem ama iyi olduğunu ispat etmesi lazım. Yani medikal olarak kullanılan bir ürünün kötü olmadığını ispat etmesi lazım.
Anladım.
Bizim kullandıklarımız o yönde geliştirilmiş ürünler olduğu için biz güvenle kullanıyoruz. Yani sistem aynen öyle.
Ispatlanmış şekilde.
Başka birisine sorumluluğunu almanız için güvenilir ürün kullanmak durumundasınız.
Aynen. Çok doğru söylüyorsunuz. Hocam siz fazla bu işte gülüş, beyazlatma falan bunları çok ön plana çıkarmıyorsunuz. Ben biliyorum.
Evet.
Hani implant, işte dolgu, kanal tedavi hepsinde çok çok başarılı olduğunuzu biliyorum. Fakat bu tasarımda da ben burada izleyicilerimle de paylaşabilirim. Benim dişler üzerinde birkaç <laughs> dokunuşla <laughs> insanlar bana lamine denen olayı mı yaptırdın dediler. Halbuki yapmadınız. O yöntemlerden bahsedebilir misiniz?
Olur. Şimdi lamina aslında dişin yüzeyini bir şeyle kaplama.
Evet.
Bu kompozit olabiliyor, porselen olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Porselen olursa teknisyenle birlikte üretiyorsunuz. Hastanın ağzına getirip yapıştırıyorsunuz.
Yapıştırıyorsunuz.
Hatta bunların dişe herhangi bir ön aşındırma yapmadan yapılabilenleri var son zamanlarda. Çok ince çalışılabilmeye başlandı.
Aa, o yeni o zaman.
Yaprak, evet, evet, yaprak tabir edilen çok değişik artık porselenler var.
Değil mi?
Üstelik de çok güzel porseleni dişe yapıştıran ara ürünler var. Kimyasal olarak aynen dişe hiç dokunmadan da bunu yapabilen teknikler var.
Dişe zarar vermeden o zaman. Aha, aha.
Ama her ağız buna uygun değil.
Hmm.
Yani onu hekim değerlendirmeli.
Aynen.
Ama şimdi lamina üstünü kapladığınız ürünü tanımlamıyor. Yapım tekniğini tanımlıyor. Ben size kompozit lamina dediğimiz ya da halk arasında bonding diye bilinen ben dolguyla aralardaki boşluklarda ya da uzatmada ya da kısaltmada yaptığım çok ufak, yani yarım milim bile değil birçok noktası ama gülüş tasarımında muhteşem, yani gülümsediğiniz zaman çok büyük farklılıklar yaratabiliyor.
Hı hı. Ha, milim uzatma falan, evet. Sonuç. Evet. Aynen.
Bazen tam hep dolgu koymak değil, bazen de sağından, solundan, ucundan, yanının, kenarından çok ufak mine kaldırarak, kozmetik contouring diye geçiyor yabancı literatürde, ufak aşındırmalarla mühim olan hasta gülümsediği zaman kendisini Fresh hissetsin.
Ha, çok minik minik. Evet. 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 Evet, yani çok minik minik dokundunuz ama çok soru aldım.
Evet. Ama gülüş, yani insan gülümsemeli.
Evet, kesinlikle.
Ama gülmenize güveniyorsanız gülümsüyorsunuz.
<laughs> Doğru diyorsunuz.
Yani buna ufacık bir katkı bu aslında.
Doğru diyorsunuz.
Çok böyle atla deve bir şey değil. Bütün diş hekimlerinin çok rahatlıkla uyguladığı, uygulayabildiği, hani yeni mezun bir arkadaşımın bile gözü kapalı yapabileceği şeyler bunlar. Kozmetik olarak. Ama sizin estetik anlayışınız hekiminizin estetik anlayışıyla örtüşüyorsa o zaman beklenti gerçekleşiyor.
Görsel. Evet, bunu bir kere daha söylemiştiniz. Yani aynı pencereden bakıyorsanız belki.
Evet.
Bir de görseli şey de gerekmiyor mu hocam? Görseli doktorun biraz hani kuvvetli olduğunda sanki daha ortaya başarılı bir iş çıkıyor gibi. Yani doktorluk ayrı ama bir de...
Tabii. Tabii estetik ama yani bizde bir takım kurallar var. Bize ABC'si öğretiliyor bunların. Hepimizin öğrendiği bir şey. Biz ABC'sini biliyoruz. Ha, sizin renk tasarımında tercihiniz daha açık renklerdir. Size tercih olarak onu sunabilir.
Hı hı.
Daha koyu renklerdir, daha doğal renklerdir, onu sunabilir.
Anladım.
Ama bu estetik olarak herkesin bir bakış açısı var.
Evet.
Belki benim size yaptığım görsel X kişi tarafından rahatsız edici bulunacak.
Hı hı. Doğru.
Belki iri bulunacak.
Evet. Evet.
O kişinin estetik anlayışı bunu kabul etmeyecek. Yani moda da öyle bir şey değil mi?
Doğru.
Bu da öyle bir şey.
Aynen.
Çok küçük detaylar üzerinde uğraştığımız için herkesin çok dikkat ettiği bir şey değil.
Aynen.
Biraz da şu maskeli dünyada artık çok da göstermiyoruz dişlerimizi. Onun da etkisi var belki. Ama dediğim gibi yani yeni mezun bir genç arkadaşım bile çok rahatlıkla teknik olarak bunları çok kolaylıkla yapabilecek yeterlilikte.
Teknik olarak diyorsunuz yapılabilir ama aynen, anladım, anladım. Peki şimdi bir de bununla bağlantılı olarak diş taşı temizleme olayı <laughs> ne kadar aralıklarla çok buna dikkat edilmediğini düşünüyorum.
Ha, evet. Evet, yani bir konsept var. Bu 6 ayda bir gelip diş taşlarını temizletmek ve kontroldan geçmek gibi.
Hı hı.
Yani dünyanın her yerinde var. Hatta işte 6 ayda bir.
6 ayda bir midir?
Yani hatta bazı sağlık sigorta sistemleri 6 aylık diş taşı temizliğine gitmeyen hastanın sigortasını askıya alıyor. Dünyanın bazı ülkelerinde.
Çok güzel, çok yani.
Böyle bir standartizasyon oluşmuş. Ama yani ben birey olarak, yalnızca kendim olarak söylüyorum bunu.
Hı hı.
Ben diş taşı temizliğinin gerekli olan hastalarda yapılması ama yapılan hastanın diş temizliğindeki eksiğinin ne olduğunu ona gösterip dişlerini nasıl fırçalayabileceğini öğretip
Şimdi ona gelecektim. Siz ona çok önem veriyorsunuz.
aynen öyle. Yani şimdi aynen bir kişi mesela siz evinizi süpürüyorsunuz.
Teknik olarak hani.
Hiç almadığınız bir köşeniz var.
Hı hı.
Bir hafta, bir ay. Sonra bakıyorsunuz orada kocaman bir birikinti var. Allah Allah, bu neden oldu diyorsunuz. Dokunmadınız.
Dişler de böyle.
Aynen.
Yani sonuçta fırçalıyorsunuz ama fırçalarken bir yere dokunamıyorsunuz. O yer bir ay, 1,5 ay, 2 ay dokunulmadığında bir şeyler çökeliyor. Ondan sonra diş taşınız oluşuyor. Şimdi ben sizin diş taşınızı temizlesem, sonra da size hiçbir şey söylemeden, bu köşeyi göstermeden yollasam, siz diyeceksiniz ki benim ağzım diş taşı yapıyor.
Evet.
Çok kötü.
Hı hı.
Ya orayı temizlemiyorsunuz.
Evet, evet.
Ağzınızda suç yok.
Evet.
Sizde.
<laughs> Ben her fırçalamada sizi hatırlıyorum. <laughs> Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı.
Yani evet, aynen öyle. Yani insanlara birazcık hani hekim olarak yapamadıklarını öğretmemiz lazım. Kendini korumayı öğretmemiz lazım. Fırçalamayı öğretmemiz lazım. Fırçayı ağzına alıp gezdirmek değil. Diş etinden dişe doğru süpürerek fırçalamak. Ve bunun evet her dişe 5 darbe minimum gelmesi kaydıyla yanak tarafından 5 defa, damak tarafından 5 defa olarak hesaplayıp eğer 30'un altındaysa çiğneme yüzeyini mutlaka fırçalaması.
Dolayısıyla o süreyi uzatıyorsunuz. Hı hı.
Özellikle genç 6, 8, 10 yaşında yepyeni dişler çıkıyor. Çocuklar temizleyemiyorlar, çürütüyorlar. Çok üzülüyorum. Düşünsenize yani 70-80 yaşına kadar durmasını istediğimiz diş 6 yaşındayken, 8 yaşındayken çürüyor.
Çürüyor, dolgular yapılıyor.
Bir tek fırçalamayla çözülebilecek şeyler ve hani %95'idir ağız bakımınızın fırçalama.
Evet. Yani gerçekten bu bilgi çok güzel, çok değerli, çok basit gibi görünüyor ama hepimiz o yanlışı yapıyoruz.
Evet.
Ben de size gelene kadar yapıyordum.
Yapıyoruz.
Yani şu şekil fırçalanır <laughs> zannediyordum.
Aynen öyle. Hep diş etinden dişe. Yani şöyle düşünün, bu parmaklarınız var ya.
Hı hı.
Bu parmaklarınız gibi silindirik yapılarda düşünün dişinizi.
Hı hı. Hı hı.
Böyle böyle gidip geldiğinizde aralarına giremiyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Şöyle yaptığınızda aralara giriyorsunuz.
Aralara giriyorsun.
Bu kadar basit aslında.
Aslında mantık çok basit ama bunun bir hani doğru kişi tarafından bize öğretilmesi ve uygulanması bence çok güzel.
Çok basit. Evet. Beraber fırçalıyoruz biz hastalarımızla genellikle.
Evet.
O çok büyük getirisi var.
Evet. Evet.
Yani hastanın açısı, kullanma açısı yaptığını düşünüyor.
Hı hı.
Yapıyor da ama yetmiyor bazen.
Tabii ki. Evet.
Uygun tutamıyor.
Evet.
Elini şöyle tutarsan bak hisset diyorsun. Tamam diyor. Evet, değdim.
Bence izleyicilerimiz de şu anda çok çok keyif almışlardır. Çok doğru şeyler, güzel şeyler öğrendik.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum çağırdığınız için. Kolaylıklar diliyorum.
Ne demek? Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum, hoşça kalın diyorum ve kendinizi sevmeye devam edin diyorum.